Merhaba. Bugünkü videoda, hatta bu geceki videoda diyelim, bir truck kiralayacağım. Burada en küçük boyut ne oluyor? Bir pick-up tarzı düşünün. Pick-up'tan başlıyor. Şu gördüğünüz yaklaşık bir 6 metre uzunluğundaki bir kamyonet tarzı bir şey kadar kiralayabiliyorsunuz. Kendi taşımanızı yapabiliyorsunuz. Ben bunların en küçük olanını kiraladım. 3,5 metrelik olanını kiraladım. Benim eşyalarıma o yeterli geliyor. Şimdi onun nasıl alacağımı göstereceğim. Normalde gün içinde olsa gelip rahat bir şekilde alabilirsiniz. Saat 7'ye kadar açık burası ama ben şu an Los Angeles'tan geliyordum. 11'e pick up diye ayarladım. 11'de teslim alacağım diye ayarladım. O yüzden kendim almam gerekiyor. Bakalım becerebilecek miyim almayı? Buraya geldiğinizde how many miles will you be driving? Evet, kaç mile süreceğim ben? Los Angeles'a gideceğim. Los Angeles buradan 260 mil olması lazım. Ben yine de bir gireyim. Los Angeles diyelim. Los Angeles'ta herhangi bir yer 213 diyor. Diyelim ki 250 250 250 yapar mıyız? Yaparız. 250 250 500 mil diyeyim. 500 mil kullanacağım. Evet. Please take a picture of yourself. By continuing with the transaction you consent. Okay. Kendinizin bir fotoğrafını çekmenizi istiyor. Evet, bir fotoğrafımı çektim. Next diyorum. Driver license. Tamam. Ehliyetin fotoğrafını istiyor. Onu da bir çekelim. Wow, hemen çekiverdi. Güzel. Bir de arkasını çek diyor. Tamam. Arkadaki barkodu da aldı. Finish. Şunu bir geri yerine koyalım.
Tamam. İsim, soy isim, driver license. Bu international license değil. Türkiye license olsa, lisansı olsa herhalde öyle diyecek. Adres bilgileri. Evet. Bunları da doğruladıktan sonra ilerledim. We will be calling this contact to verify them. Okay. Şuraya ismimizi yazalım. Buraya arkadaşımınkini yazayım. Arkadaşımın numarasını yazayım. Hop. Tamam. Bunları seçmiştim zaten ben. Neden tekrar seçtiriyor ki bana? Tamam. Şu an onay bekliyormuş. Onay beklerken de bir video koymuşlar. Bu videoda da arabanın nasıl kullanılacağıyla alakalı bilgiler veriyor.
TV moving boxes come in three sizes.
Hala onay bekliyoruz. Mesela bu Türkiye'de neden yok? Çünkü Türkiye'de taşıma firmaları var. İş gücü Türkiye'de daha uygun olduğu için Amerika'ya göre biz ne yapıyoruz? Türkiye'de bu firmalarla anlaşıp onlara yaptırıyoruz. Ama burada iş gücü pahalı olup ekipmanlar, araçlar falan uygun olduğu için bu tür şeyler var. Herkes kendi iş gücünü kullanıyor. Ama araçları kiralayarak işlerini halletmiş oluyorlar. Birçok şeyi kendi hallediyor. Mesela arabam var diyelim, çekicisi var. Arkasına bu taşıma römorkunu kiralayıp taşıyabiliyorsun. Ben de taşıma kiti şey olmadığı için, çekici olmadığı için bunları kiralayamadım. O yüzden böyle bir araç kiraladım. O benim kiraladığım değil, benim kiralayacağım böyle bir şey. 10 fitlik diye geçiyor. O da yaklaşık bir 3 metre civarı yapıyor. 3.3 metre civarı. Büyük ihtimalle bana bunu ayırmış olabilirler. Bakalım hala onay mı bekliyor? Evet, hala onay bekliyor. Diğer araç da buydu. Neyse, bunu kiraladığım iyi olmuş ya. Biraz daha büyük, geniş, yüksek.
Hem de benim açımdan da bir tecrübe olmuş olacak böyle bir aracı kullanmak. Yani daha önce hiç kamyonet tarzı bir şey kullanmadım. Uzun yol yapacağım. 220 mil. O da yaklaşık ne oluyor? 3 kere 2 6, 300, 330 kilometre civarı falan yapıyor herhalde. Evet, yaklaşık bir 5 dakika bekledikten sonra onaylandı. Select payment option diyor. Eklemiştim zaten kredi kartını.
Hangi arabayı alacakmışsın peki? Öyle mi?
Şu büyük ihtimalle bakacağım. Ödemeyi yapacağım şimdi. Your card will be pre-authorized for 520. Buradan benim kredi kartımdan 520 dolarlık bir mil ön değerlendirmesi yapıyorsunuz. Ona göre bir 520 dolarlık askıya alacak. Bir imza atmanızı istiyor. İmzayı da attık. Tabi bunları biz okumuyoruz yani, direkt çat diye Locate equipment and keys. Okay. I have found my truck. Şimdi bulacağım bakalım. Neymiş? Vehicle parked in front of main store entrance. Okay. Buraya park ettik diyor. Ana binanın önüne park etmişler. O da bu oluyor herhalde. TM 7518. Ha, bu değil. Ana binanın vehicle parked in front of main store entrance. Next to green awning. Next to green awning. Burası main store olmuyor mu? Main store'un önüne park ettik diyor. Arabayı, şu mu acaba? Şurada mı?
Şurada da iki tane var ya, belki hazırlamışlardır.
Şeye park ettik diyorlar ama önüne park ettik diyorlar. Bu başka numara.
Arabanın numarası yazıyor.
Truck will be facing out towards 4th Street diyor. Dördüncü caddeye bakıyor diyor. O dördüncü caddeye bakıyor ama numarası farklı.
Dördüncü caddeye şunlar da bakıyor.
Ama oraya doğru bakıyor diyor. Dördüncü caddeye bakıyor. Burası dördüncü cadde.
Numarası tutmuyor mu?
O tutmuyor numarası.
Tam oraya götüreyim seni, gel.
Yo, bakarım ya, bir bakayım onların numarasına da.
Locate your equipment number on the left side of the truck in the bottom left hand corner. Ben yukarıdakine baktım ama belki o kasa numarasıdır. Aşağıdaki numara farklıdır. Bunlar da tamamen farklı. Büyük ihtimalle o. Ben şuna tekrar bakacağım. Kaç dakika oldu hala bulamadım. Şunlara da bir bakayım da. Burada buldum. Tamam buldum. Evet. TM7518B diyor. Şurada da TM7518B yazıyor. TM78 7518B. Tamam, araç bu. Güzel ya. Evet. Aracı bulduk. İşaretliyorum aracı buldum diye. In front. Anahtarı almaya gideceğim şimdi. Bekle bekle. Key compartment 5, compartment code Luna. Evet. Anahtar yeri varmış orada. Anahtar, arabayı onu verip de bunu neden şey yaptılar anlamadım. Belki büyük ihtimalle belki de odur ha. Yani yanlış yazmış olabilirler mi kodu? Bakalım. Arabayı açamazsak bunu açarsa buna basar giderim ya. 5 diyor. Compartment 5. 5 diyor. Tamam. Burada Luna'ymış. Anam böyle de harfli ilk defa görüyorum. Luna. Okey. Luna. Tamam.
Tamam, aldık. Bunu da buraya koyuyoruz herhalde. Şöyle içine koyacağım herhalde. Anahtarımı aldım. I have the keys diyelim. Anahtarı da aldık. Will anyone else besides the contact holder be driving? Yes. And then adding authorized drivers diyelim. Oraya park ettim diyor ama bana başka araç vermişsin. Bu değil zaten. Anladık.